Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce her zaman olduğu gibi daimi sponsorumuz olan Mercedes Parça Marketi'ne teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ayrıca e, videoya e, başlamadan önce yine bir hatırlatmada bulunmak istiyorum ki e, lütfen abone değilseniz kanalımıza abone olunuz ve videoları beğenme işini videonun başında yaparsanız daha iyi olur. Sonradan unutuluyor büyük ihtimalle ki bu videolar daha fazla insanın önüne çıksın. Bugünkü videomuz W iki yüz on bir serisinde biliyorsunuz her kasada olduğu gibi kanalımızda her motoru işleyeceğimizi söylemiştik. Bugünkü konumuz da W iki yüz on bir serisinin V altı motoruna sahip olan E iki yüz seksen modeliyle ilgili olacak. E iki yüz seksen modelini daha önce geçen videomda W iki yüz on serisinde yapmıştım. Bu bölümde de iki yüz on bir serisinin artılarını eksilerini hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Niye hızlı bir şekilde diyorum? Çünkü Türkiye'de E iki yüz seksen modeli çok fazla gelmedi. Gelenler de büyük ihtimalle grey market gelen araçlardır. Yani bayi tarafından getirilen değil. Daha sonradan galericilerin getirdiği araçlardır büyük ihtimalle veya gümrük çıkışlı araçlardır arkadaşlar. Bugün sahibinden nokta com'a baktığımız zaman E iki yüz seksenin W iki yüz on bir serisinde bir örneği hemen hemen yok satışta. Sadece eski model iki yüz on serisindeki araçlar var. Bir yedi sekiz tane on tane civarında. Şimdi E iki yüz seksen biliyorsunuz iki yüz on bir serisi iki bin iki yılından iki bin dokuz yılına kadar üretilen bir modeldi. Ama iki yüz seksen modelini Mercedes fabrikası iki bin beş yılında üretmeye başladı. iki bin beşten iki bin altı yılına kadar birinci seri olarak, sonrasında da iki bin altıdan iki bin dokuz yılına kadar da ikinci seri olarak makyajlı seriden üretildi. Aslına bakarsanız motor olarak hiçbir farkı yok iki araç arasında. Ee, bu e, motor ilk başta iki bin dört yılında biz bu motoru e, Mercedes e, S L K R yüz yetmiş bir modelinde M iki yüz yetmiş iki V altı motorunu tanıttı. Daha sonra diğer e, modellerde de kullanılmaya başladı. Örneğin E üç yüz elli serisinden de biliyoruz bu motoru. Bu motorun özelliği eski e, M yüz on iki motorundan farkı e, silindir başına üç valf yerine dört valf düzenine geçmesiydi. Ve sürekli değişken e, valf zamanlaması teknolojisini hem emme hem de egzoz tarafında sunması, sunmasıydı arkadaşlar. Yani güncel bir motor aslına bakarsanız. E, Mercedes'te tabii iki bin iki yılında e, itibaren pardon e, Tabii iki bin iki yılından itibaren iki yüz on birler ilk geldiğinde altı silindirli model olarak Türkiye'ye biz o dönemde ben de bayide çalışıyordum. Daha fazla E üç yüz yirmi modelini tercih ediyordu yöneticiler. Çünkü henüz E iki yüz seksen modeli üretimde değildi. Ve sonrasında da nedense E iki yüz seksene geçmediler. Bunun arkasında yatan nedenler vardır ama benim tahminimi söylüyorum. Bizde hep kullanıcıda şöyle bir şey vardır. Ne kadar büyük motor olursa o kadar iyidir şeyi olduğu için. Yani E üç yüz yirmiden E iki yüz seksene her ne kadar aynı gücü veya daha güçlü bir motor olmasına rağmen insanlar, çünkü E üç yüz yirmide iki yüz yirmi dört beygir varken bu E iki yüz seksende iki yüz otuz bir beygir vardı. Daha güçlü bir motor olmasına rağmen o arkadaki E iki yüz sekseni görmek istemeyeceklerdi büyük ihtimalle. O yüzdendir bence, öyle düşünüyorum. Ee, bu nedenden dolayı biraz da hani erken süreçte o motor olmadığından bu motor Türkiye'ye gelmedi, bayi tarafından getirilmedi. E üç yüz yirmi geldi. Sonrasında da E üç yüz elli modeli geldi. E, bu modellerden şu anda üç yüz yirmi ve üç yüz elliden Türkiye'de fazla sayıda var. Sahibinden nokta com'da da yüz elliye yakın, yüz yüz elli arasında hala satışta araç görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu güncel motor diyorum çünkü iki bin beş yılında makyaja yakın bir dönemde üretilen bu motorda, V altı motorda iki bin dokuz yüz doksan altı C C hacminde ve yedi G Tronic şanzıman kullanılıyordu. Ama araç standardında fabrika çıkışında altı ileri manuel şanzımanla geliyordu. Burada hızlıca biraz fabrika verilerinden biraz bahsedeyim. yüz yetmiş K W gücündeki iki yüz otuz bir P S'lik bu motor üç yüz Newton metre tork çeviriyordu. Silindir başına dört valfli ve iki bin dokuz yüz doksan altı C C hacmindeydi. M iki yüz yetmiş iki motoru. Üretim kodu da E otuz diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi e, süspansiyon olarak E iki yüz seksende standardında normal helezon yaylı ve amortisörlü geliyor. Ama e, istek halinde opsiyonel olarak da aynı E üç yüz yirmi ve E üç yüz elli modelinde olduğu gibi hava süspansiyonlu modelleri de geldi. E, lastik olarak bakıldığında iki yüz beşe altmış on altı jantlarla gelirken e, Avantgarde modelinde e, iki yüz yirmi beşe elli beş on altıda sunuldu arkadaşlar.
E, veya sport paketlerinde, A M G paketlerinde. E, daha büyük jantlarla da tabii A M G modelleri çıkıyordu. Standardında altı ileri düz vitesli olan araç e, opsiyonu olarak e, o zaman için yeni sayılacak yedi, yedi G-Tronic otomatik şanzımanla geldi ki bu büyük başarıydı aslında. E, iki yüz kırk sekiz kilometrede fabrika verisinde hız kesicisine giriyor. Sıfırdan yüze de otomatik şanzımanla yedi nokta üç saniye arkadaşlar. doksan kilometre sabit hızla giderseniz yedi, yedi, yedi nokta üç litre civarında yakıyor. yüz yirmi kilometre sabit hızla gittiğinizde dokuz buçuk litre civarında yakıyor. Ee, şehir içinde de en önemli veri bu. on üç buçuk litre civarında fabrika verisi var arkadaşlar. Ee, üretim adedi olarak bakıldığında da e, iki seriden birden baktığımızda yani yaklaşık tam net rakam yok. Çünkü birinci serinin rakamına ulaşılmıyor. Ama benim tahminim yetmiş seksen bin civarında e, üretim adedi var sedan modellerinde. Şimdi e, bir böyle e, karşılaştırma tablosu da hazırladım sizler için. Bu tabloya baktığımızda E iki yüz seksenin M iki yüz yetmiş iki motoru ile E üç yüz yirminin M yüz on iki motorun arasındaki farkı görüyorsunuz. Ve E üç yüz ellinin yeni makyajla beraber E üç yüz elli oldu biliyorsunuz iki bin iki bin altı makyajından sonra iki bin beşin sonlarında. E, o zaman da E üç yüz elli modeli e, oldukça e, daha güçlü bir motora ulaştı. Aynı motorda iki yüz yetmiş iki P S gücüne çıktı. iki yüz otuz bir beygirlik motor. E üç yüz yirmi modellerine baktığınız zaman aslında üç silindir başına üç valfli, toplamda yine V altı motor olmasına rağmen on sekiz valflik bir motor var. Bu da iki yüz yirmi dört beygirlik bir güç üretiyor. Burada yine dezavantajlardan bir tanesi otomatik şanzımanlarında beş G Tronic kullanması. Üretim adedi olarak bakıldığında da en çok üretilen model E üç yüz yirmi modeli olmuş. Türkiye'de fazla olmasının nedenlerinden bir tanesi de bu. Yaklaşık yüz seksen bin civarında üretimi var. Burada yüz on bin adet üretimi görüyorsunuz. O kafanızı karıştırmasın. O şeylerle beraber, station vagonlarla beraber verilen veri. Hatta belki kupeler de vardır bunun içinde. Şimdi biraz da hızlıca aracın burada motorun özelliklerini konuştuk.
Bununla beraber e, bu şeylere e, kronik değil de yani bu araçlarda görünen sorunlara geçmeden evvel e, yaklaşık beş bin dört yüz yetmiş beş adette, yani birinci seriyi de katarsanız herhalde yedi sekiz bin civarında da e, bu aracın E iki yüz seksen dört matiğini üretmiş e, Mercedes fabrikası. Bunlarda da zaten e, dört matik olmasının haricinde motor güçleri de herhangi bir değişiklik yok. Gücünde veya torkunda herhangi bir şey yok. Bu motorun artılarını biraz daha konuşmak istiyorum. Yani eski E üç yüz yirmi motorundan artısı hem dört valf oluşu. Bunun yanında e, motorun blok yapısı alüminyum arkadaşlar. O yüzden silindir gömlekleri sürtünmeyi azaltmak için Siltech diye e, alaşımla kaplanmış ve doksan derecelik V açısına sahip olan motor ve yapısının doğasındaki titreşimleri sönümlendirmek için bir denge mili, balans şaft kullanıyor. Bu da avantajlarından bir tanesi, daha stabil, daha sessiz bir motor haline getiriyor. Ama bununla da kaynaklı bir takım sorunlar yaşandı. Onları da konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu araçlarda kullanılan resmi servis kayıtlarından size bahsetmek istiyorum. Bu yani e, bu derlemem şey değil. Yani böyle forumlarda konuşulan şeyler değil. Mercedes-Benz'in dünya genelindeki teknik bültenlerini, teknik servis bültenlerine göre e, bu motorda görülen e, problemleri konuşalım. E, ben bunları konuştuğum zaman bana bazen bazı arkadaşlar e, serzenişte bulunuyor. Ya işte sen çok motordan anlamıyorsun. İşte Mercedes ölmez, bir milyon kilometre yapar. Doğrudur, bir milyon da yapar. İsterseniz bir buçuk milyon da yapar düzgün bakımları yapılırsa. Biz burada sadece araçlarda görünen sorunları sizlere aktarmaya çalışıyorum ve bunlar kilometre bazlı yapılan, yapılması gereken değişimler yapılmadığı için karşınıza çıkabilecek problemlerden bahsediyoruz ve bu problemler de tabii ki bedavaya yapılmıyor. O yüzden ben bu konuda maalesef e, sizlere, e, bazı arkadaşlara derdimi çok fazla anlatamıyorum. E, her aracın bir verimli kullanıldığı zaman vardır. Sıfır kilometreden atıyorum yüz bine kadar en verimli, en az masrafla size kullanacağınız zamandır. Ondan sonra da masrafını ödemeniz şartıyla ve kul-, Bakı, yapılan bakımın yetkili serviste mi, işi bilen usta tarafından mı ve hangi parçalar kullanılarak yapıldığına bağlı olarak çok yüksek kilometreler size hizmet edebilir. Bunun karşılığında da sizin cebinizden bir para çıkacaktır. Biz de bunlardan bahsediyoruz. Şimdi M iki yüz yetmiş iki motorunun yumuşak karnı diye geçen, bu biraz evvel bahsettiğim denge mili, balans şaft konusu. Bunun denge milinin dişlisinin aşınması iki bin beş ile iki bin yedi arasında üretilen motorlarda denge mili dişlileri erken aşınıyor. Bu durumda sente atlamasına veya arıza kodlarına neden olabiliyor. Tamiri de motorun indirilmesi gerektiğinden ağır ve işlemli bir konudur. Ağır bir işlem gerektiren bir konudur ve bu da ayrı bir masraftır arkadaşlar. Emme manifoldunda klape sorunu bu motorlarda görülen şeylerden bir tanesi. Manifold içindeki plastik klapeler zamanla karbon birikimi ve ısı nedeniyle kırılabiliyor ve çözüm olarak da genellikle komple manifold değiştirilmesi öneriliyor arkadaşlar. Triger zinciri ve gergisi bu her e, motorda olduğu gibi belli bir aşamada değişmesi gereken şeylerden birisi. Zincir ömrü uzun ama denge mili sorunu yaşayan araçlarda zincir de zarar görebiliyor. Erken aşınma belirtisi olarak da e, zincirdeki e, şakırtı e, önemli, giderilmesi gereken konulardan bir tanesi. E, bununla beraber e, yaklaşık yüz elli binden itibaren burada tetikte olunması gerekiyor. Ve en fazla da iki yüz elli bin civarında, üç yüz bin civarında da kesinlikle değiştirilmesi öneriliyor arkadaşlar. Bunun için de mutlaka zaman zaman aracın zamanlama zincirini bilgisayara da bağlayarak kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü uzama olduğunda sente ayarını bozabiliyor bu zamanlama dişlisinden dolayı. Bu önemli, her motorlarda uyardığımız zaman zamanında yapılması gereken konulardan bir tanesi. Yağ kaçakları genel anlamda Mercedes motorlarında görülen sorunlardan bazıları, yüksek kilometrelerden konuşuyoruz. Özellikle motorun arkasındaki santrifüj kapakları ve yağ soğutucusunun contaları en sık yağ kaçıran noktalar arkadaşlar bu konuda. iki yüz on bir kasanın ilk versiyonlarında iki bin iki iki bin altı yıllarında karşımıza çıkan Sensotronic biliyorsunuz sabıkalı bir konu, S B C fren sistemi. Bunlar da iki bin beş iki bin altı yılına denk gelen modellerde bu konu yine sorunlu olarak görülen konulardan bir tanesi. Daha sonrasında da makyajdan sonra bu şeyi değiştirdi zaten Mercedes. E, bu sisteme e, dünya genelinde daha şey e, sorunsuz olan geleneksel hidrolik sisteme dönüştürdü arkadaşlar. Şimdi e, bununla beraber e, eğer araçta e, normal e, süspansiyon değil de aeromatik varsa, aeromatik havalı süspansiyonlar biliyorsunuz e, körüklerin sönmesi ve kompresörün yanmasıyla sık görülen maliyetli sorunlardan bir tanesi arkadaşlar. E, seksen yüz binden sonra e, aracın ağırlığından dolayı e, ön takımlar, alt salıncak, aracın kullanıldığı yolla da alakalı olarak kontrolü gerekiyor ön ve arka takımdaki burçların, salıncak ve rotüllerin. E, klima ve cam tavanında e, iki yüz on bir serisinin genel konularından bir tanesi. E, klima ve kompresör elektromanyetik kavraması arıza yapabiliyor. Panoramik cam tavan ise düzenli temizlik ve yağlanması yapılmazsa mekanizmasında şıkırtı veya yolda giderken ses gelebiliyor arkadaşlar. Bu da yine bu araçlarda görülen bazı sorunlar. Türkiye genelinde zaten dediğim gibi E iki yüz seksen çok fazla yok. E iki yüz kompresör ağırlıklı biliyorsunuz benzinli modeller. altı silindirli modellerde de E üç yüz yirmileri görüyoruz. M iki yüz yetmiş iki motorları L P G uygulamalarında motorların, motorun subap erimesine karşı hassas olduğu biliniyor. Biliyorsunuz L P G normal yakıttan daha fazla ısıtıyor motoru. Bu yüzden de yüksek ısıya dayanıklı kitler tercih edilmesi gerekiyor. Eğer L P G takıldıysa araca, ki ben kesinlikle önermiyorum. Ben her zaman bir aracın kendi sistemiyle kullanılmasında taraftarım. Tabii ki şimdi olmuş yakıtın litresi altmış liraya dayanmış. Tabii ki kullanılması da şu anda neredeyse zaruret halini bulmuş durumda. Bununla beraber zamanında yağ değişimi mutlaka yapılması gerekiyor ve mutlaka tam sentetik yağlar kullanılması gerekiyor. Açıklamadaki linkten sponsorumuz Mercedes Parça Marketi'ne ulaşıp yine motorla ilgili güncel bilgi alabilirsiniz. Parçalarla ilgili ve bakım elemanlarıyla ilgili. Oradan size yardımcı olabilirler. E iki yüz seksen ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Çok böyle hiçbir şey atlamadan sizlere şey yapmaya çalıştım. E iki yüz seksen ile ilgili genel bir bilgi vermeye çalıştım. Çünkü burada bütün motorları bazen bir motoru atladığımız zaman mutlaka bazı, kimsenin gözünden kaçmıyor bu motordan bahsetmemiştim diye. Burada arşiv niteliğinde bir şey yaptığımız için hiçbir motor eksik kalsın istemiyorum. Böyle büyükten küçüğe doğru önce benzinli motorları, sonra da inşallah dizel motorları sizlere anlatmaya çalışacağım.
Satılık araçlarınızı Klasikotom Instagram üzerinden D M yoluyla bana yollayabilirsiniz. Orada yüz binden fazla takipçimiz var ve yasalara uygun şekilde paylaşım yapıyoruz arkadaşlar ve mutlaka Klasikotom Instagram sayfamızı da takip etmenizi öneririm. Ee, dileyen arkadaşlar katıl butonu vasıtasıyla bana ufak bir destekte bulunabilirler. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı, videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.